Ben 1946 doğumluyum.
Evet.
Yani 59'da.
Dolayısıyla 13 yaşındaydınız.
Evet.
13-14 yaş.
13-14 yaşındaydım.
Evet.
Evet. Melik Bey'in evinde yatarken sabah namazı bizim Şafilerde erken kılıyoruz malumunuz.
Evet.
Erken şafak atar atmaz biz namazımızı ifa ediyoruz. Namaz kıldıktan sonra Efendi Hazretleri Kur'an okuyordu. Tabi üzerine de bir battaniye atmıştı. Kur'an-ı Kerim o okuyordu. Ben de dinliyordum. Onun üslubu öyleydi.
Evet.
Tabi o okuyordu. Ben dinliyordum. Bir baktık zil çaldı. Gittim kapıyı açtım. Çok efendi bir beyefendi. Dedi bu Şeyh Said'in torunu, oğlu burada olması lazım Şeyh Ali Rıza Efendi. Burada mıdır? Tabii öyle deyince ben biraz panikledim. Tabii biz ailece devamlı devletten zulüm gördüğümüz için böyle gece yarısı bir adamın gelip sorması panikleme sebep oldu. Ben cevap verecek durumda da olmadım. Baktım bizim Efendi Hazretleri geldi, dedi hayrola Şeyh Said'in oğlu benim. Ben Ali Rıza'yım. Ne yapıyorsun beni? Ne için sordun beni? Dedi ben geldim, Bediüzzaman Hazretleri sizi ziyaret etmek istiyor, sizi almaya geldim.
Evet.
Dedi ne malum <laughs> sizin Bediüzzaman'ın gönderdiğini ben nerede bileyim? Dedi ben sizi tanımıyorum, bilmiyorum yani o bana söyledi. Adreste nerede temin ettilerse bana verdiler. Yani kim temin etmişse bilemiyoruz. Ben de geldim. Efendi elbisesini giydi, gittik. Amcam da oteldeydi. Onu da aldık. Biz Denizciler, Ankara Denizciler Caddesi'ne gittik. Beyrut Palas Oteli'nde çok büyük bir izdiham vardı. Kalabalık da vardı. Millet de sabah namazı için Hacı Bayram Camisi'ne gidiyordular. Çok büyük bir kalabalık. Tabii içeride bizi aldılar, götürdüler. İçeride oturduk. Bir süre intizar ettik. Ne gelen ne giden kimse sormadı.
Siz otelin lobisine mi geçtiniz öncesiyle?
Evet.
Evet.
Tabii arka bir odaya bizi oturttular. Tabii bizim efendi Şerif Efendi de gerçekten fıtık vardı, rahatsızdı da. Dedi git bizi getiren o adamı bir bul. O beni buradan niçin bekletiyor? Ben sofu değilim, gelip burada <laughs> bekleyeyim. Şeyhim beni kabul etsin. Aynen böyle söyledi. Dedi git gelsin. Ben neyse katlara gittim gittim. Netice 3. katta merhum Üstad Bediüzzaman'ın odasının yanında o adamı gördüm. Kendisine söyledim. O da hemen kapıyı açtı. Hiç unutamıyorum. Mübarek. Tabii içeride iki karuriye vardı. O bir karuriyenin üzerinde oturmuş, üzerine battaniyeyi atmış, tesbihi elinde tesbih çekiyor.
Evet.
Bir nur topu gibiydi. Tabii tesbih çekiyordu. O adam dedi, efendim Şeyh Said'in çocukları geldi.
Dedi niçin beklettirdiniz, niçin getirmediniz, niçin getirmediniz? Öyle heyecanla kalkmak istedi. Çok da ihtiyardı yani, çok ihtiyardı. Kalkmak istedi dedi.
O zaman çok ihtiyar ve çok zayıftı da sanki, değil mi Seydam?
Çok zayıftı, evet.
Evet.
Tabii kendisi tabii şeydir, riyazat halindeydi.
Evet.
Şey yemiyordu, içmiyordu, devamlı oruçtu. Hayatın sonuna kadar da o şekilde götürdü. İlk Efendi Hazretleri geldi. Biz içeriye girince baktık mübarek kalkmış karyesinin üstünde. Şeyh Rıza Efendi tabii dedi Seyda Kürtçe konuştu. Dedi Seyda dester admisim, ellerinden öpmek isterim. Dedi estağfurullah, estağfurullah. Tabii yanında Said Özdemir vardı. Bir de başka bir hizmeti yapan Zübeyir
Gündüz Alp.
Gündüz Alp vardı.
Evet.
Onlar biz içeriye girerken tabii Şeyh Rıza Efendi ile amcam Şeyh Selahaddin Efendi Seyda-i Mele Said-i Kürdi'nin kaluryasının karşısındaki kaluryaya oturdular.
Evet. Seydam siz üç kişiydiniz. Şeyh Ali Rıza Efendi'ydi.
Hayır, yok, biz üç kişi değildik.
Kardeşi Şeyh...
Şimdi Şeyh Rıza Efendi, Şeyh Selahaddin Efendi, ben, bir de Şeyh Gıyaseddin Gül vardı, bizim Hınıslı.
Evet. Seydam bilmeyenler için söyleyelim. Şeyh Ali Rıza Efendi ve Şeyh Selahaddin Efendi Şeyh Said Efendi'nin oğulları.
Kardeşlerim. Evet.
Siz de torunusunuz.
Torunu.
Şeyh Gıyaseddin Efendi mi dediniz diyelim.
O da bizim aileye bağlı halifelerdendi.
Evet.
Halifedir yani tarikat.
Evet. O da sizinle beraberdi. Yani 4 kişiydiniz.
O bizimle. Bir de Taha Efendi vardı, bir yeğenimiz.
Evet. 5 kişiydiniz.
Evet, 5 kişiydik.
Evet.
Tabii onlar orada oturunca biz üç kişi biz, iki kişi de Bediüzzaman'ın Said Özdemir'le öbür talebesi dizüstü orada oturup intizar ediyoruz. Tabii konuşmanın başı şey açtı, Seyda açtı. Dedi ben çoktan beri sizi görmek arzu ve iştiyakı içindeydim. Tabii çok büyük bir sitayişle bir şiir de okudu. Ben o şiiri hatırlamıyorum. Yani hasret şiiri.
Evet.
Onu okudu çok vecih bir şekilde. Şeyh Rıza Efendi de o şiiri devam ettirdi.
Evet.
Devam ettirdi. Dedi bununla ilgili Mevlana Cami Hazretleri'nin de bir şiiri var. Şeyh Rıza Efendi hem Farsçayı hem Arapçayı çok mükemmel seviyede ilmi şekliyle biliyordu. Onları da Şeyh Rıza Efendi okuyunca çok zevkle dinledi. Tabii bu şekilde o gittikten sonra dedi ben babanızla ilgili hatıramı anlatmak istiyorum.
İkincisi de dedi ben artık burada büyük bir bezginlik geldi bana. Ben artık burada esaret hayatına dayanamıyorum, ihtiyarım. Benim şefkate, hizmete ihtiyacım var. Beni alıyorlar oradan oraya, oradan oraya dolandırıyorlar, gezdiriyorlar. Bir sürü insanlar geliyor, konuşuyor, sual soruyorlar, röportaj yapmak istiyorlar. Benim bünyem de götürmüyor. Esasında bu tip şeylerden de uzun süreden beri haz da almıyorum. Kimseyle konuşmak istemiyorum. Bana hitap eden, manen bana yani uygun olan insanlarla ancak konuşmak istiyorum. Onları da bulamıyorum. Ve büyük bir eziyet içindeyim. Buradan da kurtulmak istiyorum. Öyle deyince amcam Şeyh Selahaddin Efendi hemen dedi, hemen seni götürelim. Efendi Hazreti Şeyh Efendi dedi, bizim elhamdülillah şimdi toparlandık, imkanlarımız da müsaittir. Sizi hemen götürelim, beraber dönelim. Dedi yok ben senin yanına gelmem, senin yanında rahat etmem. Ama Selahaddin'in yanına giderim, bana hizmet etsin.
Evet.
Daha gençtir, bana hizmet o etsin. Amcam Şeyh Selahaddin Efendi de kalktı, dedi. Tabii ben babama hizmet edemedim. Ben daha gençtim, babamı kaybettim. Babam yerine sana hizmet etmekten şeref duyarım. Seni sırtıma koyarak gezerim, hizmette yaparım. Her türlü imkanım da var. Dedi seni hemen götüreyim. Dedi sen şimdi nerede oturuyorsun? Dedi ben Erzurum'un Palandöken'in arkasında Eğri Çayır diye bir yer var. Dedi biz Palandöken'den <laughs> nasıl geçebiliriz? Bu mümkün değil. Kar, kış kıyamettir. Dedi ben gelip sen babanızla görüştüğümde bir anekdotunu da anlatayım. Dedi görüştüğümüzde geldiğimizde Şeyh Said Efendi ile Erzurum'daki görüşmemiz bittikten sonra ben Van'a doğru, Van'a teveccühen yola düştüm. Gittim Elazgirt'te. Elazgirt'te orada tabi dağda o zaman Elazgirt'te yani Elazgirt'te Ağrı arasındaki dağ çok yüksekti. Çok kar vardı. Dedi orada gittik. Tabi kar yol vermedi. Orada durduk. Yahya Efendi var, Yahya Ağa. Onlar çok yani bölgenin Erzurum'la Horasan'la Elazgirt arasındaki o bölgede Mala Dehare, Yahya Dehare diyorlar. Ağadırlar, çok büyük konaktırlar, eşraftırlar. Dedi ben Dehar'a gittim, onlara misafir oldum. Bana çok hizmet ettiler, çok rahat ettim. Yani yorgunluğum da gitti. Beni bırakmıyorlar. İkide bir diyorum beni hadi ben gitmem lazım, gitmem lazım. Diyorlar ya Seyda, eva berfe kıyamete, zivistane, em çerte bibin. Yani bu kıyamete, karda, kışta biz seni nasıl götürelim?
Evet.
Livra bize yine em tere hizmet bikin, em destê te Ramişsin, niyetler ramişsin, çı hizmet iki emstera bakın. Beni oyalıyorlar <laughs> yani niyetleri. Benim burada gitmemi pek arzulamak yoktu. Ben çok ısrar edince artık babaları, büyükleri dediler Seyda artık üzülüyor. Onu götürelim. Dedi Seyda bizim burada yollarımız kapalıdır. Yolların açılması için biz senede 20-30 tane tosun besliyoruz.
Evet.
Conge.
Evet.
Conege dibêjin. Biz onları besliyoruz kışın. Böyle yol kapatınca congeleri, tosunları bırakıyoruz <laughs> yola. Onlar yolu açıp biz de peşinde atla ve kızakla rahatlıkla gidiyoruz. Dedi ben öyle bir şey de o güne kadar hiç bizim bölgede görmemiştim Van'da. Gerçekten o tosunlar öyle muallim yol dozerleri gibi. Tabii yolu açtılar, ben de atın üstündeydim. Beni dağdan Ağrı tarafına götürdüler. Orada bir yere teslim ettiler. Oradan sonra Van'a gittim. Dedi sen beni nasıl götüreceksin? Senin de tosunların var mı? Dedi benim sofularım var. Benim sofularım var. Ben 10.000 sofumla beraber seni sırtıma alırım, alıp götürürüm. Güldü dedi, yok yok bu biraz bu müddeti geçirelim. Önümüzde büyük musibet var. Büyük o musibeti inşallah siz rahatlıkla geçirirsiniz. Eğer benim ömrüm de kifayet ederse kesinlikle ben geleceğim.
Evet.
Tabii o musibet deyince tabii bizi düşündürdü. Sonra da kendi aramızda tezekkür edince bu nedir acaba, niçin böyle söyledi? Sonra tabii 60 ihtilali oldu. O musibet geldi. Bizi de sürgün ettiler, perişan ettiler. Dedi ömrüm eğer kifayet ederse dedi. Tabii o niyetle geldi. Urfa'ya gelecekti. Amcam Şeyh Selahattin Efendi de Diyarbakır'a geldi. Gidip Urfa'dan alıp Hınıs'a getirecekti.
Yani Bediüzzaman Hazretleri Urfa'ya geldiğinde amcanız Şeyh Selahaddin Efendi de Diyarbakır'a geldi.
Evet, Diyarbakır'daydı. Diyarbakır'da geldi, ancak cenazesine kavuştu yani.
Evet. Bediüzzaman Hazretlerini karşılamak için nasip olmadı.
Evet. Evet, nasip olmadı.
Evet.
Ömür kifayet etmedi.
Evet.
Zaten kendisi de söyledi, ömür kifayet ederse kesin gelecek.
Türkçe, konuşma Türkçe gerçekleşti anladığım kadarıyla.
Ha o da çok önemli. İyi ki sordunuz.
Evet.
Şimdi tabii yanında iki tane Said Özdemir esasında Kürtçe biliyordu, konuşmuyordu. Arap'tır ya.
Arap'tır, evet.
Öbürü de Türkçe bilmiyordu.
Zübeyir Gündüzalp, evet.
Zübeyir, evet bilmiyordu.
Konya Türklerinden. Evet.
Evet. Şimdi Efendi o Türkçe konuşuyordu. Efendi Hazretleri de Şerif Efendi de onunla Türkçe konuşuyordu. Amcam Şeyh Selahaddin Efendi ısrarla kendisiyle Kürtçe konuştu. Tek bir Türkçe kelime kullanmadı.
Evet. Evet.
Bir arada tabi dedi Seyda tu çima kurmancı kısenaki.
Guaz Kurmancı rın zanım. Yani dedi ben Kürtçeyi çok iyi biliyorum.
Evet.
Belki senden de daha iyi bilirim. Ama yanımda <laughs> Kürtçe bilmeyen iki tane benim talebem var. Ben talebelerimi de mülahaza etmek mecburiyetindeyim. Onlar da ne konuştuklarımızı dinlesinler diye konuşmuyorum.
Evet.
Yani durum buydu. Bunu da ifade buyurdular.
Evet Seyda.
Tabii konu geldi. Şeyh Said Efendi ile ilgili geldi. Dedi tabii bu Mustafa Kemal'in getirdiği rejime karşı hepimiz mustariptik. Tabii özellikle ben daha çok mustariptim. Ben önce tabii o İttihatçılar içinde bulundum. Sonra tabii baktım bunların ne kadar tehlikeli olduklarını hissedince tabii onlarla mücadeleye karar verdim. Mustafa Kemal'in bildiğiniz şekliyle Ankara görüşmesi artık bunun tehlikenin ne kadar büyük bir mesafe aldığının farkına vardım.
Evet. Evet Seyda.
Artık benim gidip Kürdistan'a gidip orada bir mücadele şeklini bulmam kanaati bende vardı. O arada Şeyh Said Efendi'den bir mektup geldi. Mutlaka bizim görüşmemizin iktiza lazım geldi, iktiza ettiğini. Mümkünse bir an önce mutlaka gelin görüşelim.
Evet.
Bu konuları tezekkür edelim. Müslümanlara rehberlik görevi alimlere aittir. Siz de alimsiniz, gelin görüşelim, ne yapacağımızı beraber karar verelim. Dedi, mektubuna cevap verdim. Dedim ne zaman geleceğim? Sonra mektubu geldi. Dedi bizim buralarda kış var. Kış kıyamettir. Tabii şimdi gelemezsiniz. Gelseniz de rahat edemezsiniz. En iyisi bahar gelince, yani Gulan.
Evet.
Gulan gelince aynen ifade kendisi de Gulan dedi. Gulan ayında Erzurum'da buluşalım. Bir kararlaştırdı. Ben de onun dediği şekilde çıktım Erzurum'a gittim. Tophane vardı o zaman. Bir otele misafir kaldım. Tophane Oteli. Aynen bu ifade Erzurum'da.
Erzurum'da. Evet Seyda.
Tophane, tabii o zaman oteller han mıdır, otel midir? Yani öyle.
Evet.
Yani 1925'teki manzara. Dedi orada misafir oldum. Bir gün sonra Şeyh Said Efendi'nin adres de vermişti nereye geleceğine dair. Şeyh Said Efendi Erzurum'da misafir olduğu onun müritleri merkezde çok vardı, Erzurum merkezinde. Oranın tabii hanedanları, asilzadelerine misafir oluyordu. Orada tabii Şeyh Said Efendi'nin bir konağı da Gulebi Akif Ağa vardı, Kürttür. Çok da zenginmiş, çok bonkermiş, iyi bir insan. Onun köşkü de var, halen de var. O köşkünü de alıp kapattılar, halen de açılmıyor.
Demiş orada misafir kalacağım. Dedi ben haber gönderdim. Şeyh Said Efendi geldiğinde söyleyin. Mela Said Kürdi gelmiş, sizi intizar ediyor. Tabi geldiğini haber vermişler. Şeyh Efendi gelir gelmez hemen aldı yeğeni, kardeşi Mehdin Efendi vardı. Gönderdi, dedi Şeyh Efendi gelmiş, buyurun gidelim. Beraber gitti Gulabi Akif Efendi'nin köşküne. Orada Şeyh Efendi'yi ilk, yani orada daha önceden de herhalde görmüş olabilir mi onu iyi bilmiyorum. Dedi gördük, müsafahadan sonra, hal hatır sormadan sonra Türkiye'deki yani Mustafa Kemal'in getirdiği sistemle ilgili manzaranın ne olduğunu dedi benden sordu. Ben de kendisine durumu detayıyla anlattım. Tehlikeleri kendisine söyledim.
Tabi Seydam, bu Erzurum'da buluştukları zaman Mayıs ayı değil herhalde. Yani Gülan değil çünkü 1925'in Gülan'ı değil o halde 1924'ün Mayıs'ı olması lazım.
Mayıs ayı. Gulan.
Çünkü 24 Mayıs'ında.
Evet evet 24'tür, 24. Evet 24'tür.
Evet.
Ben 25 mi dedim?
Sanki 25 diye geçti.
Hayır hayır 25'te burada görüşecekler.
Evet. Evet, evet.
24'tür. Bahar. Evet.
1924'ün Mayıs ayında Gülan ayında Bediüzzaman Hazretleri Erzurum'da Şeyh Said Efendi ile
Yani Gulan o dedi Gulan. Evet. Evet 24. Evet. Evet. Gulabi Akif Ağa'nın köşkünde.
Gulabi Akif Ağa'nın köşkünde görüştüler, bir araya geldiler.
Evet. Evet.
Evet.
Dedi konuşma benden Türkiye'nin genel manzarası, Osmanlıların nasıl gittiğini sordu. Ben de kendisine tabii geniş bir şekilde anlattım. Şimdi tabii bu görüşmeleri uzun süre devam ediyor. Bediüzzaman bunu anlattı. Dedi ben bir şey de anlatayım. Dedi ben Şeyh Said Efendi Gulabizade Akif Ağa'nın evine gittiğimde yanında kardeşi vardı Mehdin Efendi. Bir de bir torunu vardı. Zekaya bak, yani büyük bir hafıza.
Evet.
Görüşme 1924, bunun anlatması 1960.
Evet.
Arada 34 senedir, 36 sene.
36 sene geçmiş Seydam.
36 sene sonra aynı şeyi anlatıyor.
Evet.
Dedi Mehdin duruyor mu? Bizim Efendi Hazretleri dedi duruyor. Dedi Mehdi benimle çok münakaşa etmek istiyordu. Geliyordu. Çok zekiydi. Diyordu Seyday Mele Said, ez işte pırtırdım mele, işte daha zekitirim. <laughs> Bana <laughs> diyordu ben senden daha çok zekiyim. Senden daha iyi bir hoca olacağım. Ben de kendisine dedim niçin olmuyorsun? İnşallah olursun.
Evet.
Ama benim gibi eziyet çekersen olursun. Ben fakirlikle okudum. Ben Şeyh Said'in kardeşi değildim. Ben Şeyh Mahmud Fevzi Efendi'nin oğlu değildim. Ben Ali Septi Hazretlerinin torunu değilim. Fakirlikle ben okudum. Perişanlıkla okudum.
Ben Sofi Mirza'nın oğluyum.
Evet.
Tabii senin bu kadar büyük imkanların var. Şeyh Said gibi bir kardeşim var. Şeyh Bahaddin Efendi gibi müderris olan bir kardeşim var. Şeyh Hasan Efendi gibi büyük bir alim olan amcam var. Benim böyle bir imkanım yoktu. Bir de sen zekisin. Eğer gayret edersen niçin inşallah beni de geçersin. Yani Mela Said'den daha büyük bir hoca ol. Ben bundan sevinirim. Dedi benimle devamlı tartışmak istiyordu. Münakaşa istiyordu. Münazara ediyordu. Dedi şimdi yine öyle devam ediyor. Efendi Hazretleri dedi eskiden çok rahat Mustafa Kemal'in yani Şeyh Said Efendi kıyamından sonra çok korktu, artık konuşmadı.
Evet.
Halen de korkuyla konuşuyor, serbest konuşamıyor. Dedi torunu vardı, çok seviyordu. O duruyor mu? Dedi evet, bizim yerimiz o duruyor halen. Dedi ben onun ismini unuttum. Neydi? Dediler Mehmet Zeki'ydi ismi.
Evet.
Bunu da anlattı dedi sonra
Seydam biz Erzurum'daki görüşmeyi bitirdik mi bu arada?
hayır dur onu anlatacağım.
Evet.
Sonra Şeyh Efendi tabii beni sordu. Biz ne yapacağız, ne etmeliyiz? Biz bu konuları görüştük, tezekkür ettikten sonra biz kararlaştırdık. Netice bizim yapacağımız karar mutlaka Diyarbakır'da çok büyük bir şura, Müslümanların büyük bir şurasını Diyarbakır'da toplayıp orada kesinlikle bu konuyu tezekkür edip konuşacağız. Şeyh Efendi de aynen bunu söyledi. Dedi sen bu işin oturum başkanlığını sen yap. Bunun riyaseti, yani biz oturum başı diyoruz.
Evet.
Yani bu işin riyasetini siz yapın. Ben de yardımcı olacağım size. Siz tabii alışıksınız böyle şeylere. Bir de sizin gazeteciliğe merakınız var, yazı yazmaya, kitap yazmaya merakınız var. Bunda öncülük yapın. Biz bu işi tabii Diyarbakır'da inşallah halledeceğiz. Böyle dedik. Sonra ben kendisine alasmalık dedim. O anekdotu da anlattım. Erdiş şeye gittiler. Van'a doğru hareket ettiğini söyledi. Şimdi
Yani Seydam bir sene sonra görüşmek üzere sözleşiyorlar.
Üzere kararlaştırıp evet sözleşiyorlar.
Evet.
Dedi tabii ben gittim, beni derdest edince hapishaneye attılar. Çok üzüldüm. Aşırı derecede bir şey üzerime çöktü. Kendi kendimi suçlu gördüm. Ya Rabbi beni mesul tutma. Ben niçin Kürdistan'da şehit edilenlerle beraber olmayaydım? Ben de bu şehadete layık değil miydim? Ben bu kadar emek verdim, cehd ettim, zühd çektim, fakirlik çektim. Yani benim de onların içinde benim de şehit olmam lazımdı. Dedi 7 gün 7 gece aynen ifadesi, ben yatmadım, oruç tuttum, orucumu da suyla açtım ve figan ettim, ağladım.
Sonra bitap bir duruma düşünce yatmışım. Yatarken tabii bir manevi, yani rüya aleminde, manevi alemde bir baktım Şeyh Said Efendi geldi, bana bakarak güldü. Dedi, Mele Said çima cime hasudiydi ki? Diyordu, öyle deyince ben kızdım, dedim niçin ben hasudluk falan yapmıyorum. Yani sen gittin bu kadar büyük bir makama kavuştun. Ben de layık değil miydim o makama? Dedi Şeyh Efendi dedi, benim takdirimde değildi. O Cenab-ı Hakk'ın takdiriydi. Beni kıyam şekliyle şehadet nasip etti. Sana da görev verdi. Bu görevi de ben tebliğle görevli olduğum için geldim sana tebliğ ediyorum. Sana verilen görev, sen fikri kıyamı yapıp intikamımızı alacaksın.
Evet. Bunu Ankara'da Bediüzzaman Hazretleri bu rüyayı size anlatıyor.
Dedi, evet, evet, aynen dedi.
Evet.
Ben de o andan itibaren kalktım, fikri mücadeleme başladım, miskinliği üzerimden attım. Dedi herçendi Şeyh Said Efendi'nin manevi değeri bütün dünya Müslümanlara bedeldir. Yani dünya Müslümanlar bir kefeye onu koysa o ağır gelir. Neden? Yani maliyle canıyla Cenab-ı Hak şehadet ona nasip etti. Ama ben bundan mahrum kaldım. Bunda acaba ben mesul müyüm değil miyim? Bende endişe var. Bunu deyince Şeyh Rıza Efendi dedi hayır hayır öyle, Seyda sen de aynı makama kavuşmuşsun. Dedi nasıl oluyor? Dedi Sure Nisa suresinde ayeti Şeyh Rıza Efendi okudu. Yani Estaizu billah la yestevil qaidune minel müminine gayri ulul darrai vel mücahidune fi sebilillahi bi emvalihim ve enfusihim fadalallahul mücahidine bi emvalihim ve enfusihim alel kaidine ve ahirine kadar, evet.
İlâ ahir. Evet Seyyidim.
Ahirine kadar, yani müminlerden özür sahibi olmaksızın cihattan geri kalıp oturanlarla Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihat edenler eşit olmazlar. Allah mallarıyla canlarıyla cihat edenleri <clears throat> derece itibariyle cihatta geri kalanlardan üstün kılmıştır. Gerçi Allah müminlerin hepsine en güzel olanı cenneti vaat etmiştir ama mücahitlere büyük bir mükafat ile kendi katından dereceler bağışlanma ve rahmet ile cihattan geri kalanlara üstün kılmıştır. Allah çok bağışlayanlara merhamet eder. Peşinde Şeyh Rıza Efendi bir hadis okudu. Bu hadisin metnini de iyi hatırlıyorum, çıkarttım. Ebu Said-i Hudri radıyallahu anhu ve mealen okuyayım. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldi. Dedi insanların hangisi eftal diye sordu.
Allah, Hazreti Resulullah da dedi Allah yolunda malı ile canı ile cihat eden mümin kimsedir. Sonra kimdir diye sordu. Resul-i Ekrem dağ aralarına çekilip Allah'a ibadet eden ve insanların şerrinden uzak bırakan mümin kimsedir. Bunu deyince Allah şahittir. Yani ben öyle hissettiğim uçuyor. Manevi, yani benim gözümde öyle can. Ben değil. Evet. Oradakilerin hepimiz. Yani biz baktık yani uçuyor. Yani bir ruh oldu, uçar gibi oldu. Dedi elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Dedi bu hadis niçin aklıma gelmedi hiç? Ben 40 senedir eziyetteyim, çiledeyim. Bu hadis aklıma gelseydi ben bu kadar üzülmezdim. 40 senedir ağlıyorum. Dedi ben ya çok hadis ezberden biliyorum.
Evet.
Ama bu hadis hiç gelmedi dedi. Sen elhamdülillah bana bu hadisi söyledin. Ben çok rahatlandım. Benim bir şeyim de yok, sana <laughs> hediye vereyim. Dedim sen bana dua et kafi. Tabii amcam Şeyh Selahaddin Efendi lafın içine girdi. Girince dedi Selahaddin, Selahaddin dedi sen konuşma, sen dinle. Benle sen sofi meşrepliyiz. Sofi meşrepliyiz.
Evet.
Sofi meşreplere düşen terbiye alimlerin dinlemektir. Ali Rıza hala müderristir.
Evet.
Ve peşinde bunu da söyledi. Dedi keşke ben eski Kürdistan'daki Mele Said iken seni görseydim. Yani bunda tabi sonra Efendi Hazretleri onu öyle tahlil etti. Dedi tabi Seyday Mele Said Kürdi uzun süre yani tarıktı elimden. Yani ders vermiyordu, müderrislik yapmıyordu. Kendini başka bir sahaya vermişti. Yani başka bir sahada o sahasıyla uğraşıyordu. Yani fikri cihat meselesiyle uğraşıyordu. Tabi medreseden uzak olanlar uzun bir süre uzak olunca bazı konuları yani unutuyorlar. Bu insanın fıtratında, yaratılışında var.
Evet.
Yani diyor ki dedi bana diyor ki ben eski Kürdistan'daki Mele Said olsaydım senden daha iyi hocaydım, senden daha iyi alimdim. Ama ben tarık olmuşum. Ama ben yine hissettim benden daha hocadır. Yalnız dedi Melik Efendi dedi başka ne hissettin? Dedi benim hissettiğim ben Seyday Mele Said Kürdi'nin tabi ilmi özelliğini biliyorduk. Büyük bir alim olduğunu. Tabi bir deniz gibi bir ilmi olduğunu bunu biliyorduk ama böyle manevi yönünü, sofuluk yönünü bu kadar yükseldiğini hissetmiyorduk. Tabi bu kadar zulümden, eziyetten sonra, bu kadar çektiği zühd ve takvadan sonra Cenab-ı Hak buna bu manevi makamı verdi. Manevi makamı ilminden daha fazladır diye ifade etti.
Evet. Yani Şeyh Ali Rıza Efendi sonradan Bediüzzaman Hazretlerinin durumunu bu şekilde değerlendirdi.
Evet. İfade etti.
Evet.
Evet. Tahlil etti.
Seydam bu arada özür dileyerek Ankara'daki görüşme bitti mi?
Hayır, daha çok var da artık o özet olarak anlattım.
Evet, özet olarak anlattınız. Sonradan artık hatır isteyip oradan ayrıldınız.
Şimdi tabii orada bu konuları şimdi
Bu diğer değerlendirmeleri hani diyorum ki onu orada bırakalım Seydam. Yani onu bitirelim. Sorular, konuşulan konular bunlar. Siz sonra ayrıldınız artık. Başkaca konu başlığı var mıydı yani sohbette?
konu başlıkları bunlardı. Tabii özet olarak bunlardı.
Evet.
Erzurum'daki toplantıydı. Tabii sisteme karşı Diyarbakır'da yapılan şura ile ilgiliydi.
Evet.
Bunlardı, evet. Temelde bunlardı.
Tamam Seydam. Anladım Seydam.